Hud suresinin 15 ve 16. ayetinde bu hakikati açıyor şimdi Allahu Teala. Bunu açıyor. Neyi açıyor? İnsanlardan bir grup sadece dünya emeliyle yaşarlar. Onların ahirette payı bitmiştir. Sonra Hud suresinin 15, 16. ayetinde şimdi dosyayı açıyor Allahu Teala. Dosyanın adı ne? Sadece dünyayı isteyenler dosyası. Derdi dünya olanlar dosyası. Mümin ise nedir? Onu sonra göreceğiz. Müminin öyle bir tek dünya diye derdi yok. Mümin, ahireti kazanacağım diye dünyayı kafire bırakmaz. Dünyanın ciciliğine aldanıp ahiretini harap etmez insandır. Çünkü mümin 5 defa Rabbine dönüyor her gün. Her 2 rekatta bir yahut da her 4 rekatta bir selam vermeden önce Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar diyor. Mümin büyük adamdır. Projesinde dünya da vardır, ahiret de vardır. Kafir küçük adamdır. Dünyadan başka bir şey aklı almaz. Uzmanlık alanı dünya olduğu için de müminden iyi anlar dünyadan. Çünkü mümin çok dalda uğraştığı için, ahiretle de ilgilendiği için, dünya ile de ilgilendiği için uzmanlıkta kafir gibi olamaz hiçbir zaman. يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Onlar dünya hayatının dış yüzeyini iyi bilirler Allah buyuruyor. Neden? Uzmanlık alanları dünya çünkü. Özellikle bu alanla ilgileniyorlar. Başka bir işten anlamıyor ki. Şimdi Hud suresinin 15. ve 16. ayetini okuyacağız ama ayetleri okumadan önce kardeşler, o ayeti kavramamıza yardım edecek bir zihin ortamı oluşturmaya çalışıyorum. Aksi takdirde ayetler öyle gelip geçer zihnimizden. Halbuki bu ayetler bizim var ya, trafik levalarımız gibi. Ahirete giderken şeytanın bizi psikolojik olarak ve bedensel olarak çökertmemesi için, ruh halimizi, ibadet lezzetimizi öldürmemesi için, şeytanın buna gücü yetmemesi için Rabbimizin önümüze çıkardığı bu bizim enerji depolama kaynaklarımız bu ayetler. İnşallah bunları böyle hazmederek, içimize sindirerek bu çetin yolda Allah'a kavuşuncaya kadar, cennette mola verin şöyle bir rahatlayıncaya kadar enerji kaynağımız olarak çalıştıracağız bunları inşallah. Şimdi ayet-i celileye dönüyorum. Men kâne yuridul hayâted dünya ve zîneteha.
Nuvaffi ileyhim a'malehum fiha ve hum fiha la yubkhasun. Ulaikellezine leyse lehum fil ahireti illen nar ve habita ma sana'u fiha ve batilun ma kanu ya'melun. Sadakallahul azim. Sadakallahul azim. Yani arkadaşlar, şöyle kabul ediniz lütfen. Şimdi beni burada izliyorsunuz ya, görüyorsunuz hocayı. Bir zaman sonra bir daha burada toplanmamış olduk biz. Bu görüntüleri siz işte arşivden bir yerden buldunuz. Aa, o gün o dersteydik biz. Hakikat hoca orada bunu anlatmıştı diye nasıl, yani burada gördüğünüz şeyi zihniniz canlandırıyor. Şu dünyada mevcut dünya profilini görüyoruz ya biz. Şu ayet öyle gösteriyor onu. Çünkü Allah Levh-i Mahfuz'daki kitabından, yani şu batısı, doğusu, uzayı, teknolojisi, interneti vesairesi henüz adı şanı bile yokken kainatta Allah'ın yazdığı Levh-i Mahfuz'undaki ayettir bu. Amerika'da, Almanya'da, filan yerde, Afrika'daki filan vatandaşın yaptığı eylemi anlatmıyor Allah. Kafirin haleti ruhiyesini tasvir ediyor bize. Küfür dünyasının neden güçlü gibi göründüğünü anlatıyor. Hakikati anlatıyor. Bu anlattığı hakikat, bugün bizim Müslüman olarak gördüğümüz dünyanın da üstünde bir hakikattir. Göremediğimiz şeyleri de Allah bize gösteriyor. Gizli saklı odalardaki, toplantılardaki, kokteyllerdeki, otellerdeki toplantılarında bizim kulağımıza gelmeyen ama Allah'ın ne dediklerini bildiği için bize haber verdiği hakikatleri anlatıyor. Neden adamlar her şeyi parayla ölçüyorlar, onu anlatıyor Allah. Evet, bu Hud suresinin 15. 16. ayeti arkadaşlar. Belki böyle abdestin farzları gibi öğrenilmesi gereken bir ayet. Ama hangi konuda? Bu dünyada niye kafirler bu kadar egomanyacı, tuttuklarını kapıyorlar, bizim tuttuğumuz elimizde kalıyor gibi görünüyor. Neden? Bu zihnimizde oluşacak denge için bir tür abdestin farzları gibi bu ayet-i celile.
Şimdi ayeti dinleyelim. Men kâne yuridul hayâted dünya ve zîneteha. Hud suresinin 15. ayetini okuyorum. Men kâne kim? Yuridul hayâted dünya ve zîneteha. Dünya hayatını istiyorsa ve dünya dekoruna gözünü diktiyse, veya Türkçe şöyle diyelim, kim dünya hayatı ve zinetini istiyorsa. İstemek ne demek kardeşler? Tercih yapmak demek. Yani kim tercihini dünya hayatı ve dünya zineti olarak yaptıysa. Zinet ne demek kardeşler? İnsanı okşayan şeyler demektir. Bir dünya hayatı var, acı tatlı, bunu herkes yaşıyor. Bir de dünyanın zinetleri var. Para bir zinettir. Cinsellik bir zinettir. Arazi sahibi olmak bir zinettir. Dünyanın cazibiyeleri, yolculuk yapmak bir zinettir. Ev sahibi olmak bir zinettir. Elbise sahibi olmak bir zinettir. Çoluk çocuk sahibi olmak bir zinettir. Dünya toprakları üzerinde bir insanı zevklendiren, gıdıklayan her şey bir zinettir. Elde etmek için insanın fırsat kolladığı şey zinettir. Men kâne yuridul hayâted dünya ve zîneteha. Kim dünya hayatını ve dünyanın zinetini istiyorsa, bu istiyorsa benim de olsun anlamında değil şüphesiz. Tavrını bu yana koyduysa, kim hayat anlayışı olarak, yaşamanın gayesi olarak böyle bir arzu ortaya koyduysa, ne olur? Nuvaffi ileyhim a'malehum fiha. Ona bu fırsatları veririz. Bu fırsatları ona veririz. Kim diyor arkadaşlar bu fırsatları ona veririz? Allah Celle Celaluhu. Halbuki burada ince bir noktaya dikkat edelim. Hassas bir psikolojik tefekkür konusudur bu arkadaşlar. Allah sizinle ahirette cennette buluşmak istiyorum buyurdu. Değil mi? İmana davet budur. Yarattığı kullarından bir grubu biz dünya istiyoruz diyorlar. Tavırlarını dünyadan yana koyuyorlar. Ben sizi cennete davet ediyorum. Vallahu yed'u ila darisselam. Ben sizi cennete çağırıyorum diyen Allah'a karşı biz dünya isteriz dendiğinde bu bir edepsizlik, isyan, başkaldırı değil mi? Evet.
Ben sizi cennete çağırıyorum diyen Allah'a biz dünyayı istiyoruz diyen bir cüret, bir saygısızlık ortaya koymuştur. Böyle bir insana, böyle bir gruba Allah'ın edepsiz muamelesi yapıp, isyankar muamelesi yapıp, nasibini dünyadan kesmesi gerekir. Bizim anlayışımıza göre. Ben seni nereye çağırıyorum, sen ne diyorsun ya? Denmesi gerekirken, biz dünyayı istiyoruz. Men kâne yuridul hayâted dünya ve zînetâ. Kim dünya hayatını ve dünyanın zinetlerini istiyorsa, nuveffi ileyhim a'mâlehum fîhâ. Ona dünyada istediği şeyleri veririz. Çok enteresan arkadaşlar. Ve hum fîhâ lâ yubkhasûn. Onlar orada bir engel de görmezler. Onlara çelmel takan da olmaz. Ve hum fîhâ lâ yubkhasûn. Şimdi tekrar ayeti düşünelim. Hud suresinin 15. ayetini düşünüyoruz. Allah yaratıyor, gelin cennete diyor, biz dünyayı isteriz diyor. Defolun terbiyesizler. Allah size ne diyor, siz ne diyorsunuz denmesi bizim aklımızca böyle daha hak etmiş olurlar denilecek iken nuveffi ileyhim a'mâlehum fîhâ ve hum fîhâ lâ yubkhasûn. Haydi alın istediğinizi. Demek ki dünyaya doğru kıble edinenler, dünyayı kendisinin kıblesi haline getirenler, Allah'tan bir engel görmedikleri gibi destek görüyorlar. Nuveffi ileyhim a'mâlehum fîhâ. Dolayısıyla kafirin daha teknolojik, daha güçlü, daha hızlı olması Allah'ın yardımıyla. Ulaikellezine leyse lehum fil ahireti illen nar. Ama onların ahirette ateşten başka nasipleri yoktur. Çünkü bütün insan olarak alacakları maaşı avans olarak dünyada aldılar. İllen nar. Ateşten başka bir hakları, hukukları yoktur. Ve habita ma sana'u fiha. Dünyada yaptıkları her şey de yok olup gitmiştir. Ve batılun ma kanu ya'melun. Zaten yaptıkları batıl şeylerdi. Şimdi burada Hud suresinin bu iki mübarek ayet, 15 ve 16. ayet arkadaşlar, müfessir olmayı gerektirmiyor. Derin Arapça bilgisi de gerektirmiyor. Ne gerektiriyor? Allah'ı Celle Celaluhu dinlemeye hazır iki kulak istiyor.